Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Bayern Münih 2 Galatasaray 1 maç değerlendirmesi videosu için karşınızdayız. Yani ses tonumdan da anlaşılacağı üzere çok üzgünüz. Çok buruk bir gurur var içimizde. Yani ya iki maçta da dünya devini salladık, titrettik. Bazı zamanlar diz çöktürdük ama abi olmuyor, olmayınca olmuyor ya. Olmadı arkadaşlar. Yani adamların tecrübesi, adamların büyüklüğünü yenemedik ya. Yenemedik. Yani bu kadar pozisyona girdik, bu kadar parçaladık ama olmayınca olmuyor abi. Atmasan futbol adaletsiz bir oyun. Adaleti olmayan bir oyundur futbol ve böyle iki maçta da iki mağlubiyet alıyorsun. Yapacak bir şey yok. İçeride 70 dakika, dışarıda 95 dakika mükemmel oyun olmadı. Ha, skor anlamında çok çok üzgünüz. Ama oyun anlamında ben kendi şahsım adıma konuşuyorum. Bir o kadar gururlu ve onurluyum. Takımımla gurur duydum. Yani yenileceksen böyle yenil abi. Benim her zaman anlatmak istediğim şey budur. Yüreğini ortaya koy. Galatasaray gibi oyna ve yenil. Ha kazanırsan tabii ki göklere uçarız. Yenildiğimiz zaman üzülüyoruz ama canları sağ olsun. Önümüzde iki tane maç var. Manchester'ı içeride parçalayacağız. 7 puanla zaten UEFA'yı garantilemiş oluruz. Ondan sonra Kopenhag'a gideceğiz. Artık ya gruptan çıkacağız ya da UEFA'dan devam edeceğiz. %90 ihtimalle ben bu oyunla, bu oyunu sergilediğimiz sürece çıkacağımızı düşünüyorum gruptan. En kötü ihtimal bir UEFA ile devam edilir diye ümit ederek değerlendirmemize başlıyoruz arkadaşlar. Buyurun. Arkadaşlar maç değerlendirmesi videomuzda her zamanki gibi ilk 11 Okan Buruk Hoca'nın performansı, hakemin performansı. Genel bir oyun değerlendirmesini zaten az önce yaptık. Daha fazla başınızı ağrıtmamıza gerek yok. Maçın adamını seçeceğiz. İlk 11 arkadaşlar Fernando Muslera. Bence 10 numara 5 yıldızlı. Ki iki tane çok kritik kurtarışları var. Bundan ötürü ben maçın adamına iki tane aday buldum. Benim nacizane fikrim. Katılmazsanız buyurun yoruma yazın. Sol üst tarafa bırakıyorum arkadaşlar. Biri Fernando Muslera, diğeri de abi bence savunmanın bel kemiği Davinson Sanchez. Ben bu ikisini aday gösteriyorum. Oy kullanırsanız mutlu olurum. Sacha Boey ya helal olsun sana ya. Ya buradan yönetime sesleniyorum. Abi adamın yıllık maaşı 1 ise 2 yapın, 2,5 yapın. Şu serbest kalır maddesini 27,5'tan 40'a çıkarın. Bu futbolcu 27,5'a bedava gider. Buradan sesleniyorum yönetime. Davinson Sanchez dediğim gibi o kadar iyiydi ki maçın adamına aday gösterdim onu. Mükemmel ya. Abi buzdolabı ya. Yani adam büyük oyuncu olduğunu ya ispatlıyor her maç ya. Özellikle bu maçta ya buzdolabı ya. Stoper dediğim böyle olmalı ya. Abdülkerim Bardakçı arkadaşlar bence o da gayet başarılıydı. Angelino. Angelino'ya ekstra bir parantez açmak istiyorum. Hani diyordum ya Angelino'nun bir tane bacağı 3 tane kazmacan eder. Umarım Angelino'nun bu performansından sonra Bir daha Kazmacan'dan bahsetmezsiniz. Bir. İkincisi Angelino'nun satın alma opsiyonu kaldırılsın. Bununla ilgili algı yapanlara da sesleniyorum. Utanın ya. Ya daha 1,5-2 ay olmuş bu futbolcuların arkadaşlar. Sabır göstermek zorundayız. Yapmayın ya. Bizim diğer takım taraftarlarından farkımız budur. Angelino dünyanın en iyi ilk 10 sol bekinden biridir. Ben hala bunu söylüyorum. Geldiği zaman da söyledim, hala söylüyorum. Çok daha iyi olacak arkadaşlar. Dün kusursuz oynadı Angelino ya. Mükemmel oynadı Angelino. Kazmacan. Merhaba Kazmacan. Lucas Torreira bana göre Galatasaray'daki performanslarında bu sene en kötü ilk yarıyı geçirdi. Hiç yoktu neredeyse sahada ama ikinci yarı dedi ki hop ben Dinamo'yum. Dinamo her zaman Dinamo'dur dedi ve telafi etti kendini. Kaan Ayhan arkadaşlar bence her zamanki gibi yine görünmeyen bir kahraman. Gerçekten ben Kaan Ayhan'ı çok beğeniyorum. Hakim Ziyech sağ açık. Bence Hakim Ziyech dün çok çok iyiydi. O pozisyonu kaçırdı ahlar vahlar arasında. Ah Hakim ah. Ya arkadaşlar futbol hakikaten komik bazen ya. Ya Hakim Ziyech'in olduğu bir maçta Kerem Aktürkoğlu 10 numarada oynuyor ya. Arkaya da bırak Okan hocam ne o. Bak ilk 11 harikaydı. Ama ya Kerem sevdandan vazgeç, Allah için vazgeç. Bak emeğini, çabasını, hırsını, azmini dün takdir ettim gerçekten. Çok istekli. Sıfır art niyet biliyorum ama bu çocuğun beyninin dinlenmesi lazım Okan hocam. Ya sen bu adamı yedek bırakana kadar söyleyeceğim. Ben kazanacağım. Benden kastım biz kazanacağız. Wilfried Zaha çok istekliydi. Maalesef o Icardi'nin bitiremediğini kaydı düştü vuramadı. Ama onun da canı sağ olsun. Mauro Emanuel Icardi sakattı. Belliydi arkadaşlar. Icardi'nin sakatlığı var. Her zamanki Icardi değil. Evet istekli, evet çok hırslı, evet atıyor ama arkadaşlar Icardi sakat belli ya. Koşuşlarından, gücünden belli sakat oldu. Sonradan oyuna girenler Bakambu. Bence Bakambu buradan Okan Hoca'ya dedi ki Okan Hocam artık bana daha daha çok süre vermen lazım. Ben buradayım dedi. Bence. Ki bence haklı da. O ve Halil. Bu ikisine daha çok süre vermen lazım Okan Hocam. Barış Alper Yılmaz bence şu kötü Kerem'in 90 dakika oynuyorsa bu Barış en az 60-70 dakika oynamalı abi. Eğer forma adaletinden bahsedeceksek. Sergio Oliveira bence yani iyi de değil kötü de değil ama hırsı beni çok etkiledi. Gerçekten o aidiyet duygusunu gördüm. Bu beni çok mutlu etti. Titi çöplük. 20 dakika oyunda ben topun ayağına değdiğini görmedim şahsen. Nelson yani kızamıyorum. Niye kızamıyorum onu açıklayayım arkadaşlar. Sen bir futbolcuyu bu kadar yedek bırakırsan performansı da düşer, kafası da düşer, her şeyi de düşer. Böyle çıkar hata yapar. İkinci golü yersin maçtan koparsın.
Maalesef. Angelino oyundan çıktıktan sonra gördünüz değil mi? Abdülkerim sol beke, Nelson stopere geçtiği zaman Galatasaray'ın savunması nasıl kevgire döndü. İşte ben Angelino geldiğinden beri hep bunu anlatmaya çalışıyorum. Bu futbolcuya sabır göstermemiz lazım. Mükemmel bir sol bektir. Göreceksiniz ya. Hatta vazgeçiyorum arkadaşlar. Muslera, Davinson Sanchez demiştim maçın adaylarına. Davinson Sanchez, Angelino yapıyorum maçın adamına. Bu benim yorumum. Ben çok çok beğendim Angelino'yu. Mükemmel, maçın en iyi 3 adamından biriydi Galatasaray'da bence. Okan Hoca'nın performansına gelecek olursak. Bence ilk 11 süperdi Kerem dışında. Hakim Ziyech'i 10 numaraya, Barış Alper'i sağ açığa almak daha doğru olurdu. Benim nacizane fikrim. Onun dışında bence değişikliklerde de bu sefer fazla sırıtmadı. Arkadaşlar mecbur kaldı. Angelino düştü. Hakim Ziyech maalesef. Bence Hakim Ziyech'i bir tık erken çıkardı. Bir 10-15 dakika daha oynayabilirdi Hakim. Yani genel olarak bence iyiydi değişiklik konusunda. Angelino maalesef maç eksiği var belli. O yüzden düştü. Mecbur onu çıkardan Abdülkerim'i sol beke aldı. Nelson'u stopere aldı. Gördünüz tekrara giriyoruz ama gördünüz savunma kevgiri. Hakem performansına gelecek olursak. Herhalde ikinci bir Ivan Bebek faciası desem abartmamış olurum. Barış Alper'e yapılan pozisyon net ikinci sarıdan kırmızı kart vermedi. Henüz dakika 60. Yani versin abi ya. Kazanıp kazanmaman belli değil. Belki yine yenilirsin. Ama ver ya. Şampiyonlar Ligi gibi bir platformda böyle acemi hakem olmaz ya. Ya offside golü iki defa, üç defa kontrol ediliyor ya. Böyle acemilik olur mu ya? Ah Icardi ya. Ah Icardi ya. Ya 10 santim arkadaşlar. 10 santim ya. 10 santim omuzu önde ya. Yoksa 1-0 öne geçeceğiz. Bambaşka şeyler konuşacağız. Ya arkadaşlar vallahi üzülmemek elde değil ya. 4 maç oynadık. 4 maçta da aslanlar gibi oynadık. Yani herhalde en kötü olduğumuz maç Kopenhag'tı ki ilk 15 dakika 4-0 yapabilirdik. Ya şu an 12 puanla lider olma ihtimalimiz varken şu an 4 puanla 3. sıradayız ya. Ya ne kadar adaletsiz bir oyunsun. Adalete attı top yerine valla. Dediğim gibi arkadaşlar genel olarak maç değerlendirmemiz bu şekilde. Maçın adamına Angelino ve Davinson Sanchez'i seçtim ben. Aa yok Kadir bence bu değil. Bu olmalı dediğiniz bir futbolcu varsa buyurun. Yorum kısmına bekliyorum. Emeğe saygı için kanalımızı buradan ve YouTube'dan takip etmeyi unutmazsanız bizi çok mutlu edersiniz. Hepinizi çok seviyorum. Her zaman, her yerde en büyük Galatasaray.